Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kayınçomu ne kadar tanıyorsun testi 1 yapacağım. Evet yenge, nasılsın bugün?
Sağ ol canım, iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim. Şimdi ilk sorumla başlayalım. Evet, bu arada yengem ilk defa yaptığı için çok heyecanlı.
Çok.
Evet. Şimdi benim babamla yaptığım soruların aynısını burada da soracağım. Evet, birinci sorum. Oğulcan'ın en sevdiği renk.
Sarı lacivert.
Doğru arkadaşlar, 1-0. Yeniyor. Şöyle yapalım. Oğulcan'ın en sevdiği futbolcu.
Messi.
Yine doğru, 2-0. Evet, şimdi benim en sevdiğim yarışma türü.
Tabii ki Survivor.
<laughs> Arkadaşlar televizyonda var. <laughs> Tamam. 3-0. Evet, 5 soru soracağım. Benim tuttuğum takım.
Fenerbahçe.
Doğru. 4-0. 4'te 4. Şimdi son soru geliyor. Benim okulda en sevdiğim arkadaşım.
En sevdiğim?
Arkadaşım. Okulda.
Aa, adı, ya çocuğu biliyorum.
Arhan.
Arhan.
Doğru arkadaşlar, 5-0. Şimdi sen bana soracaksın. Aynı soruyu.
Ne oldu, 5-0 mı?
Evet. En sevdiğim yarışma.
Survivor.
Evet.
1-0.
Hangi takımı tutuyorum ben?
Galata.
Evet.
2-2.
En sevdiğim renk.
Haydi. Şöyle.
Gri.
Pembe.